Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Valla bugün hava İstanbul'da hani delicesine yanıyor arkadaşlar. Bayağı bir sıcak var. Hani bu sıcaklar güzel başladı. Bakalım nasıl devam edecek, çok merak ediyoruz. Ama şu aşamada en azından ee, normal bir sıcak diyebiliriz. Daha bunların sıcaklarını da biz burada gördük, yaşadık. Onun için şu andaki sıcaklar çok fazla bunaltıcı değil ama e, şu anın gösterdiği hakikaten bayağı bir sıkıntılı bir süreç <laughs> yolda geliyor. Bizi mahvedecek, bildiğiniz patates edecek arkadaşlar. Onun için şimdilik bu sıcaklar bize çok fazla etki etmeyecek ama dediğim gibi gelecekte bayağı bir sıkıntıdayız. Neyse, konuyu daha fazla uzatmayalım isterseniz direkt konumuza girelim. Öncelikli olarak videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşımlardan da en azından haberiniz olması açısından bildirimleri açmanız sizler için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonrasında konumuza gelebiliriz. Arkadaşlar, motor alma kararı çok değişik bir süreçtir. Hani gerçekten çok değişik bir süreç. Çoğu arkadaşımız ya almak istiyorum, almak istiyorum, almak istiyorum, şunu düşünüyorum, bunu düşünüyorum falan diyor ama e, finale baktığımızda çoğu arkadaş ve kardeşimizin e, kararlarında adım atamadığını görüyoruz. E, bu da en büyük sıkıntı. Hani karar verme aşaması. Abi öncelikli olarak motor almaya karar verdiğinizde hani direkt olarak onu hani harbiden alıp trafiğe çıkıp motosikletle yolculuklar yapmayı istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Buna bir karar vermeniz lazım. Çünkü motor öyle hani e, tamam bir zevk olarak başlar, eder, eyler, hani insanlar da görürsünüz kullanırken ederken hani bayağı bir sizi cezbeder ama bir de bu işin gerçekten hani bu işe gönül verme ve sevgi konusu söz konusu. Hani bunları gerçekten yapmayı düşünüyor musunuz, istiyor musunuz? Önemli olan bu. Çünkü siz motosikleti alırsınız, onda problem yok. Daha sonrasında nihayetinde hani onun üzerine geçeceğiniz zaman gerçekten çok önemli. Hani buna hazır mısınız? Üzerinde gerçekten uzun vakit geçirmeye hazır mısınız? Ha, keyiflik ya ben işte yazlığa alacağım. Yazlıkta kullanacağım. Ben orada işte markete, bakkala, çakkala gidip gelmeye kullanacağım. Kafasında motor alacaksanız ona bir şey diyemem. Ama bizim gibi şehir içinde, şehirler arası yolculuklarınızda kullanmak üzere motosiklet alıyorsanız veya almayı düşünüyorsanız daha doğrusu, hani bunun kararına gerçekten iyi varmanız gerekiyor. Çünkü motosiklet hani ee, şakaya gelecek bir şey değil arkadaşlar. Hani bu biz kaç kere düştük, kaç kere ettik. Hani bacağımda bile <laughs> yara izleri hala mevcuttur. Onun için hala daha binmeye devam ediyoruz. Tabii ki de risksiz diyemeyiz. Araba kadar riski var mı? Belki daha fazla ama kontrollü, bilinçli ve düzgün kullandıktan sonra Yani çok fazla bir sıkıntı yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. Yani ben, ben atıyorum kırk beş yaşındayım şu anda. Hani bu yaşıma kadar toplasan kaç tane kazam vardır? İlk başladığım zamanları söylemiyorum çünkü onlar böyle mobiletler, freni yok, bir şeyi yok. Zaten hokkabazsın, yaşın küçük. Hani <laughs> altına motor almışsın. Vırttırı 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 sağda solda o arabanın arkasında, bu arabanın arkasında gazlamaktan hani, e, ya bir yerde düşmemen, kaza yapmaman zaten imkansız. Onun için hani onları saymazsak totalde kendi yaptığım dikkatsizliğim sonucu bir tane bile kazam olmadığını size söyleyebilirim. Bir tanesinden daha önceki videolarda zaten bahsetmiştim. Kefken'de bir kaza geçirmiştim arkadaşlar. Onda da S M Joymax iki yüz elli vardı altında. S M Joymax iki yüz ellinin ön fren kaliperi kilitlendi. O yüzden düştüm. O da toprak yolu. Hani baktım makine çekmiyor artık, sıkıştırma yapıyor. Dedim ne oluyor, ne bitiyor falan derken yani bir kenara yanaşayım, arkamdaki araçlara en azından yol vereyim diye sağa doğru yanaştım. O tarafta da, e, emniyet şeridi gibi böyle küçük bir alanı vardı. Toprak olduğu için direkt kilitledi kendini ve düştüm, bacağım motorun altında kaldı. Onun dışında da yine İstanbul'da Küçükyalı'da E beşte giderken sol taraftan üzerine araba gelince benim solumdaki araç bir anda sağa kırmasıyla bana yandan çarptı. Allah'tan <laughs> ben sapaktan içeri girecektim de hızım çok yüksek değildi. Yani yüksek olmuş olsaydı taklalar atacaktım. Ama Allah'a binlerce şükür sadece orada ufak bir hani yerde sürünmeyle kurtardı kişi. Yine söylüyorum, hani bunlar olabilecek şeyler arkadaşlar. İşte motosiklet kullanmak isteyen arkadaşlarım ve kardeşlerimin, kadın olsun erkek olsun hiç fark etmez, bunları göz önünde bulundurması gerekiyor. Hani motosiklet ben yavaş kullanırım, işte hiçbir şey olmaz, öyle olmaz böyle olmaz, kurtulmam daha kolay, işte hemen oradan sıyrılırım falan. Yok abi öyle bir şey. Kaza dediğiniz şey o kadar anlık bir hadise ki hani ne olduğunu ne bittiğini inanın anlamıyorsunuz. Yani gerçekten. Hani bunları göze alabiliyorsanız, bunlar sizin gözünüzü korkutmuyorsa bunlardan ne olacak canım, Allah Allah, biz mermiden bile <laughs> korkmuyoruz kafasında böyle bir düşünceniz varsa motosiklet evet tam sizlik. Ama böyle ya yok ya ben aa, düşmek bana göre değil, ben onu riske edemem kafasındaysanız, çünkü birçok arkadaşımız hani bunu tam idrak edemediği için alıyor, ondan sonra bir kaza yapıyor, ben motoru bıraktım diyor. Yani bir kazayla motor bırakıyorsan zaten o <laughs> yani amacına e, aykırı bir şekilde motoru tercih etmişsin demektir. Çünkü motor bizim için bir sevdanın dışında ulaşım aracı arkadaşlar. Ne diyorum sizlere? Daha geçen gün bile bahsi geçti. Ya sen şu arabayı satsana diyorlar bana. Hani niye diyorum? E, yani kullanmıyorsun. Evet kullanmıyorum.
Yani çünkü motosiklet benim hayatımda gerçekten çok ciddi bir parça. Ben kışın bile motosiklet kullanıyorum arkadaşlar. Hani ondan dolayı da kış geldiği zaman zaten göreceksiniz. Nasıl o kış geldiğinde hani soğuk havada binmeyen arkadaşlarım muhakkak vardır. Ee, binen arkadaşlarım da vardı. Ben işe falan motorla gidiyorum. Hani öyle iş icabı değil yani, bilmem. Para kazanmak için binmiyorum. Tamamıyla yolculuk amacıyla biniyorum motosiklete. Ondan dolayı da hani siz kışın çekeceğim videolarda, yollarda nelerle karşılaşıyorum, nelerle uğraşıyorum çok net bir şekilde kendiniz de göreceksiniz. Yani bunların işte hepsine bir düşünüp karar vermek lazım. Hani ben bu motosiklet konusuna sevdalı mıyım yoksa benimki bir heyecan mı? Hani buna bir karar verin. Ve motosiklet almayı gerçekten kafaya koymuş arkadaşlarım ve kardeşlerim için konuşuyorum. Hiçbir kimsenin ve hiçbir şeyin sizi kararlarınızdan geri döndürmesine izin vermeyin. Ya birçok arkadaşınız diyebilir. Ya oğlum bak işte millet ölüyor, ediyor. Ya evet abi, bu işin ucunda ölüm riski de var. E, arabayla yaptığın kazada da ölüm riski var. Ben ona bir şey demiyorum. Bir insanın eceli geldiyse her yerden o seni bulur, gelir zaten. O can bedenden ayrılır arkadaşlar. Bu sadece onun vesilesi olabilir. Ama dediğim gibi hani alıp böyle hokkabazlık peşinde koşmayacaksın motosiklet üzerinde. Efendi gibi bineceksin. Efendi gibi hareket edeceksin. Ha mesela süper sport kullanan arkadaşlarım mesela. Yani şehir içinde de, aralarda da, derelerde de sen gazlamayı göze alıyorsan onunla e, yattığın vakit asfaltla birlikte akraba olmayı da göze alıyorsun demektir. Onun için dediğim gibi birazcık her şeyi usulüne uygun yapmakta fayda var ki kendi hayatımızı en azından riske atmamış olalım. Dediğim gibi yine söylüyorum, hani kararınızdan hiçbir şeyin vazgeçilmesine izin vermeyin. Elbette ki anne baba hakkı asla ödenmez. Hani benim annem bana ufak yaşlardayken şunu söylemişti. Hani motor, motor kullanırsan sana hakkımı helal etmem demişti mesela, örnek veriyorum. Ondan sonracığıma ben de dedim ki yani anacım dedim, ben dedim bunu seviyorum. Yani ben buna bineceğim. Ondan sonra e, hal böyle olunca da ne oldu? Zaman geçti. Anam işte öyle söylenmeye devam ediyordu. Ben işte şey yaptım. Hani dedim ki vallahi kusura bakma anacığım, ben buna binmeye devam edeceğim. Yapabilecek bir şey yok. Çünkü beni hani ee, tek sevdiğim ulaşım aracı bu dedim. Ondan sonra da direkt artık baktı o da yapacak bir şey yok. Bu adam buna meyilli. Hani bundan da vazgeçmiyor. E yapacak ne var? E, tamam oğlum demekten <laughs> başka bir şey kalmadı. Kadıncağız ne yapsın yani? Ama her zaman için onların hatırı ve rızası olmadan bu işe kalkışmayın gençler. Bakın ben size söyleyeyim. Ben size söyleyeyim. Hani bunu asla yapmayın. Çünkü bir ana baba rızası olmadan hiçbir işiniz rast gitmez. Onu da baştan söyleyeyim. Onların rızasıyla, onların hani duasıyla binin. O zaman hani birçok musibetten de uzak kalmış olursunuz. Vallahi gerçekten de korunursunuz. Ben yaptığım Kazada, trafik kazasında arabayla ön camdan fırladım arkadaşlar. Saatte hani güzel de bir kilometre hızla spin atmaya başladım. Ondan sonra o spin doğrultusunda araba park halindeki bir araca yerleşti. Ondan sonra o oraya yerleşince ben de direkt ön camdan vınk dışarı. Şimdi hal böyle olunca da ne oluyor? Her tarafımız patates oldu. Ondan sonra da ne oldu? Hastaneler hastaneler uğraştık, ettik, eyledik. Ve Allah'ımıza yine şükürler olsun ki hani hiçbir sıkıntıya, probleme düşmeden en azından hayattayız. Onun için arkadaşlar yine söylüyorum, ana baba rızası olmadan kesinlikle e, motosiklete hani binmeyin. Önce onların bir gönlünü alın. Gerçekten gönülden isteyen arkadaşlarım için söylüyorum. Önce onların bir rızasını alın. Ondan sonra tatlı tatlı, kızgın bir şekilde konuşmadan, kalplerini kırmadan onun bir rızasını alın. Ondan sonra da hedefiniz doğrultusunda hiçbir şey önünüze geçmesin ve onu almak için elinizden geleni yapın. Evet, böylelikle de bu videonun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya bir beğeni atmayı lütfen unutmayın. Rabbim tekerinize taş değdirmesin. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.